İnsanların hayallerini yaşam alanlarına yansıtan Aktaşlar Mimarlık Aktaş Evleri ikinci etap satışları başladı. İkinci etap Aktaş Evleri'nde açık otopark, çocuk oyunları ve ortak kullanım alanlarının yanında özel güvenlik de yer alıyor. Aktaş Evleri ikinci etap satışlarında ev almak isteyenler 3+1 daireler sizleri bekliyor. Aktaşlar Mimarlık Aktaş Evleri insanlarımıza apartmanda müstakil yaşam sunuyor. Adres Ali Paşa Mahallesi, Sebilerenler Caddesi, 5 Taksim 1, Kütahya. Telefon 0274 223 1596. Aktaşlar Mimarlık, Kütahya. Altay Danışmanlık, Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'nun İPARD projeleri Ziraat Mühendisi Sertifikalı Tarım Danışmanı Ayşe Altay tarafından itina ile hazırlanır. İrtibat telefon 0539 697 34 62. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden sonra AK Parti'de vekillik savaşı kızışıyor. AK Parti kulislerinde 2015 yılında yapılacak olan milletvekili seçimlerinde eski milletvekilleri Alaaddin Güven, Hüseyin Tuğcu, İsmail Hakkı Biçer ve Abdullah Erdem Cantimur, eski il başkanları Şükrü Nazlı, Mustafa Yenipazar, mevcut il başkanı İshak Gazel, İlçe Başkanı Sabahattin Ceyhun, eski Kadın Kolları Başkanı Nilüfer Ebeoğlu Gil, mevcut Kadın Kolları Başkanı Ceyda Çetin Erenler, siyaset bilimcisi Murat Kurt, Belediye Meclis Üyesi İbrahim Yacan, KİHMET Başkanı Mustafa Önsay, Doçent Doktor Abdullah Akbulut, Baro Başkanı Sabit Özdoğlar, Avukat İbrahim Durmaz, Avukat Şakir Ünal, Avukat Ahmet Sami Kutlu, eski Belediye Başkanı Mustafa İça, Ercan Mercan, Mimarlar Odası Başkanı Erkan Morkoç, eski Gençlik Kolları Başkanı Serdar Erarslan, Osman Gezgin, Kamil Gündüz, Muammer Yaşar Özgül, Ali Hürata, Ömer Ulu, Tarım ve Köy İşleri Başkanlığı'nda Daire Başkanı Altuğ Atalay, TMSF üyesi Bilal Cicavaoğlu, Mücahit Köksal, Gediz Belediye Başkanı Mehmet Ali Sarıoğlu, Nihat Helvacı, Mehmet Tekin'in milletvekili adayı olacağı konuşuluyor.